Sessiz! Abi bir saniye, bir çocuğu bırak artık ya. Kapak gibi sarmış.
Arkadaşlar
Sessiz!
Sakin! Başkanım! Böyle bir döneme sahip olduğumuz için hepimiz çok şanslıyız. Birbirimizin kıymetini bilelim. Ben burada herkese teşekkür etmek istiyorum. Başta Metin. Metin iyi günler. Sonra, sonra Reis Uğur Yalçınkaya. Bir de Mustafa Turan'a teşekkür ederim.
Başkan! O değil de enflasyon ne olacak enflasyon?
Enflasyonu da sikeyim, Üsküdar'ı da sikeyim.
Büyük Başkan oley! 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 Başkan ağlama!
Emir Başkan sen de Emir Başkan.
Kangal.